Şimdi Roma Forumu'na ve Palatin Tepesi'ne geldik. Aynı yerden giriş yapıyorsunuz. Yine Kolezyum'da olduğu gibi sıkı güvenlik önlemleri var. Saat 4.30'a kadar giriş yapılıyormuş. 4'ü çeyrek geçe geldik. Aldılar. Sıkıntı olmadı. Yalnız bebek arabasıyla biz çok zorlandık. Tepeye çıkamayacağız. Merdivenler falan var. O yüzden direkt aşağı kısma, yani Roma Forumu'nun olduğu bölüme gideceğiz şimdi. Şöyle kaldığımız yerde bir de minik bir balkon var. Ben özellikle aslında balkon istemiştim. O yüzden biraz da burayı tercih ettim ama pek de kullanamadık. Direkt güneş alıyor. Şöyle marketten de kahvaltılık sandviçler aldık. Şu çok güzel, mozzarellalı, zeytinli ve domatesli. <laughs> Şu da daha farklı. Biraz daha sağlıklı bir şeye benziyor. Kapari falan var içinde. Fiyatları da şu 1.80, bu da 2,5 euro. Şimdi biz çocuk olduğu için bazen metro ya da otobüs kullanıyoruz Roma'da. Fakat benim tavsiyem, eğer çocuksuz gelecekseniz ya da büyük çocukla gelecekseniz her yeri yürüyerek gezmek mümkün. Bir ucundan bir ucuna, hani her yol Roma'ya çıkar diye bir laf var ya, gerçekten doğru. Roma'da görülecek her yeri yürüme mesafesi yürüyerek rahat rahat gezebilirsiniz. Termini merkez istasyonunda şehirler arası bilet almak için bir sürü makineler var. Fakat otobüs bileti almak istediğinizde durum daha farklı. Benim gördüğüm kadarıyla sadece büfelerden satın alabiliyorsunuz. Onda da sadece nakit kabul ediyorlar. Yanınızda nakit taşımakta her zaman fayda var otobüse binmek istiyorsanız. Pantheon'a geldik gelmesine ama tahmin ettiğim üzere müthiş bir sıra var. Arka tarafta gördüğünüz sıra Pantheon'a giriş sırası. Buraya giriş ücretsiz. Hiçbir fikrim yok ne kadar sıra bekleyeceğiz.
Ve Pantheon'dan çıktık. Pantheon yaklaşık 10 dakikada bitirilebilecek kadar küçük bir yermiş. Çok bir özelliği yok aslında ve acıktık. Şimdi kendimizi bir bistroya attık. Pizza siparişimizi verdik. Birkaç gündür pizza ve makarna bol bol yiyoruz. Hiç video çekme imkanım olmamıştı. Açlıktan unutmuştum. Şimdi pizza siparişlerimizi verdik. Çocuk için de kolay yiyebileceği bir makarna söyledik. Domates soslu. Umarım güzeldir. Pizzalarımız geldi. İncecik hamur. Müthiş gözüküyor. Makarna da böyle. Çıktığımız yerin karşısında hemen tiramisucu gördük. Büyük boy şöyle 3,5 euro. Küçük boyu da 2,5 euro. Çileklisi var, karamellisi var, fıstıklısı var. Yer fıstık ezmelisi var. Şimdi tatlımızı yiyeceğiz ve otelimize doğru yola koyulacağız. Otobüslerde kalabalık olabiliyor böyle. Otobüsten şimdi indik arkadaşlar. Şöyle bir şey oldu. Ayakta duruyorduk biz. Otobüste biraz kalabalıktı tabii. Adam maskesini takmamıştı. Birkaç kişi uyardı. Eşim fark etti. Şöyle çantam takılı benim omzumda. Ön tarafında da çıt çıtlı bir gözü var. İki elini, iki parmağını oraya sokarken eşim fark etmiş. Ne yaptın sen sonra?
Eline vurdum.
Eline vurdun ve adam da birazcık telaş yaptı herhalde. Duyuyordum zaten burada hırsızlık olayları falan olduğunu. Aman toplu taşımada dikkat edin. Çantanıza dikkat edin. Az daha başımıza bir hırsızlık olayı geliyordu yani. Bu Termini Merkez İstasyonu'ndan bu arada bütün şehirlere böyle trenler var. Şuradaki bilet satış noktalarından biletlerinizi alabiliyorsunuz. Otobüs bileti için ise şu karşıda bir büfe gibi bir yer var. Oradan ben satın aldım. Onun için bir makine koymamışlar maalesef ve burada da sadece nakit kabul ediyorlar. Bu arada yediğimiz pizza da çok güzeldi. Fakat turistik yerlerde diğer yerlere göre yaklaşık iki katı oluyor fiyatlar. Mesela bizim kaldığımız yere yakın bir yer var. Hatta kaldığımız yerde kalanlara bir kart vermişler. O kartı gösterince biraz indirim yaptılar. Mesela margarita pizza 5 euro ise orada turistik bir yerde 9 euro, 10 euro olabiliyor.
Bayağı fark ediyor diyebilirim yani. Bugün Roma'daki 5. günümüz. Vatikan'a gitmeyi düşünüyoruz. Şimdi bir kahvaltı yapacağız. Daha sonra da hazırlanıp Vatikan'a doğru yola koyulacağız. Vatikan'da normalde Vatikan müzeleri var biliyorsunuz. Biz oraya giriş yapmayı düşünmüyoruz. Bir de Vatikan bahçeleri var. Açıkçası çok güzel bahçeler olmasına rağmen fiyatı çok yüksek geldi bana. O yüzden sadece meşhur Aziz Petrus Bazilikası'nı görmeye gideceğiz. Ücretsizmiş oraya giriş. Çok övdüler ama ne kadar sıra olacağını hiç tahmin edemiyorum. Çünkü normalde inanılmaz bir kuyruk oluyormuş Vatikan'da genel olarak. Göreceğiz bakalım, bilmiyorum. Yine toplu taşımayı kullanacağız. Bugün kahvaltılık olarak da şöyle farklı bir şey olsun diye zeytinli bir şey aldım. Pizza diye geçiyor. İsmi neymiş tam olarak hatta bakayım. Stracchetti di pizza. <laughs> Bir de şöyle kıtır kıtır bir yine pizza diye geçiyor bu da. Pizza Stracciatella. Şöyle kıtır bir ekmek gibi, pide gibi bir şey yani. Bayağı çıtır. Şöyle bir şey. Bu arada İtalya'ya gelmek isteyen Türkler vardı. 1 Mart'tan itibaren Avrupa Birliği için geçerli olan kurallar Avrupa Birliği dışı ülkelere de uygulanmaya başlanıyormuş. Yani biz Hollanda'dan gelirken ne yaptık? Covid QR kodunu gösterdik. Aşı olduğumuza dair 2 doz aşı yetti. Bir de İtalya'nın hazırlamış olduğu bir dijital form var. İnternet sayfasından o formu dolduruyorsunuz ve sonucunda size bir yine QR kod veriyor. E-mail adresinize geliyor. Onların çıktısını alırsanız iyi olur. Ben çıktı almadım. Dijital olarak sorulduğu zaman gösteriyorsunuz. Yine İtalya'ya gelecek olan Türkler de bu dijital formu, dijital ziyaretçi formunu doldurmak zorunda. Bu formu bulabileceğiniz resmi siteyi de ben açıklama kısmına ekleyeceğim. Muhtemelen internette dolandırıcı siteler vardır. Bunlara kanmayın. Bu form tamamen ücretsiz. Sakın ola para vermeyin. Türkiye'den İtalya'ya gelmek isteyenler bu sayfayı kontrol edebilirler. Şimdi Vatikan'a gelmek üzere otobüs yolculuğumuz sona erdi. Burada indik. Hemen sol tarafımız Kutsal Melek Kalesi oluyor. Burada da bir köprü var. Gerçekten büyüleyici bir manzara. Şurada gördüğünüz Kutsal Melek Kalesi. Bunun yanından dolaşarak Vatikan'a doğru devam edeceğiz yürüyerek. Evet, maalesef çocuk dostu olmadığı için bu şekilde bebek arabasını elimizle indirmek zorunda kalıyoruz sık sık. Hemen Kutsal Melek Kalesi'nden şöyle kafamızı sola doğru çevirdiğimizde zaten Vatikan'ın meşhur meydanı bizi karşılıyor. Dümdüz ilerliyoruz. Evsizlerin durumu böyle arkadaşlar. Her yerdeler. Her yerde evsiz var. Roma'da çok sıkça gördüğümüz bir durum.
Ve Vatikan'a birkaç adım kaldı sadece arkadaşlar. Biliyorsanız burası çok küçük bir ülke. Aslında formaliteden vize istemiyor fakat buraya gelebilmek için tabii ki İtalya'ya giriş yapmanız gerekiyor ve İtalya'da Türklere vize istiyor. Dolayısıyla tamamen formalite. Karşıdaki bina da Aziz Petrus Bazilikası. Dünyanın en büyük Hristiyan bazilikası burası. Birazdan orayı ziyaret edeceğiz biz de. Girişi ücretsiz. Yaklaşık 25-30 dakika bekledikten sonra içeri girebildik. İçeri girmeden yine büyük bir güvenlik kontrolü var ve şu FFP2 tarzı maskelerden takmanız gerekiyor. Diğer ince olan maskeleri takarsanız geri gönderiyorlar. Roma'da 6. ve sonuncu günümüz. Otelden çıkışımızı yaptık. 10.30'da check-out vaktiydi. Havalimanına gitmek için tren bileti aldık. Ekspres tren yarım saatte gidiyormuş. Saat 3'te buradan kalkacak. Biz de saat 3'e kadar burada kahvaltı yapalım dedik. Çay içelim, kahve içelim. Öyle oyalanıp havalimanına doğru yola koyulacağız. Roma tabi 5 günde 10 günde geze geze bitirilebilecek bir yer değil bence. Koskoca bir şehir. Listelerimde kayıtlı birçok restorana, kafeye de gidemedik açıkçası. Çünkü o bölgelerden geçme imkanımız olmadı. Ama yine de yediğimiz içtiğimiz her şeyden memnun kaldık diyebiliriz. Şimdi tren saatimizin gelmesini beklerken bir tane bazilikaya geldik. Buranın ismi de Santa Maria Maggiore Bazilikası. Şöyle göstereyim size. Güneş açınca hava yakıyor ama bazen de çok serin oluyor ve üşütüyor. O yüzden ilkbahar mevsiminde geleceksiniz. Mart ayında, Şubat ayında. Üstünüze kat kat giyinmekte fayda var. Şu anda mesela inanılmaz bir yakıcı güneş var ama Gölge yerlere gittiğimiz zaman da biraz serinliyor ve üşütüyor. Termini Merkez İstasyonu'nda ekspres trenler var. Yaklaşık yarım saati sizi Fiumicino Havalimanı'na götürüyor. Fiyatı da yetişkin 14 euro. 12 yaş altı çocuklar için de ücretsiz. Tren birinci sınıf, bir de ikinci sınıf bir opsiyon var. O da yaklaşık 50 dakika sürüyor. Fiyatı daha uygun fakat aktarma yapmanız gerekiyor. Biz onu tercih etmedik tabii. Bileti kiosklardan kendiniz alabiliyorsunuz. Tarihi ve saati seçiyorsunuz. Fakat trene binmeden 1,5 saat öncesine kadar bileti onaylatmanız gerekiyormuş. Ben de tren istasyonuna gittikten sonra nasıl onaylattığına bir bakacağım. Böyle sık sık yaya geçitleri var fakat her zaman durmuyorlar arkadaşlar. Bakın mesela durmasına rağmen öndekine korna çaldı. Dikkatli olmakta fayda var. Bizim aldığımız şu tren biletleri arkadaşlar, 14 euroluk tren biletleri tüm gün boyunca geçerliymiş. Yani yarım saatte bir kalkan trenlere binebiliyormuşuz. O yüzden biz de biraz erken saatteki trene binip havalimanına bir an önce geçmeyi düşünüyoruz şimdi. Bu arada dikkatimi çekti. Herkes burada böyle espresso shot alıp hemen 10 saniyede içip yoluna devam ediyor. Biz de şöyle minik bir yoğurt aldık ve buna 4 euro ödedik. Üstelik son kullanma tarihi bugünmüş. Üstü küflüymüş. Değiştirdik. Şöyle latte macchiato isteyince de böyle bol sütlü bir şey geliyor. Bunun fiyatı da yaklaşık 1,82 euro civarı. Bu videoyu beğendiyseniz hemen şöyle şuradaki Antwerp videomu da izlemeye devam edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.